Biz yaş vaxtlarımızda bulup mu atallarını pek düşünmeydik emmiz. Aldıraq kılıp, ten tekli kılıp, e, dilini ağırtıp koyduk emmiz. Ya ki, ulanın köğünle çigilip kaldık. lekin talaendiki yiyishimizni o'ylasak oa shu gapni dimasam bo'lpdika deb bir balkim senui oldiroqsolliq qilib dadangna bir deotgan gapiring bachn men otkazgan xalidadamtad men o'zmca shunda ishlarni qildim deb manzaxlanib hammasi voy deb ohvaqlardi gazitlar matbuotlar bosan safon qilayotgan maktablar taklif qilayotgan leksiya so'zlaydi Aşında kalkan ki, ben hem de Dadam için toktatmışsam, yani ügün sen de ee, Bir bağırsam, dadam yanıma kapı Çünkü bizden o ay durumda, bilirse. Üyülen mağ o şirketin arasında jirak ki ben bu şehirçi de hmm. durattım. Bomsa, ama barıttım kündü Şuraya i̇şte, bir bak. Rekat bulmuşsun ben bir barıdım. Şunun karganda ben sen çıkıp battı da çırayım ha. Daaa kaman. Körenlep gitmişse. Körenlep gitmişse. Şu yerde dedim açığım gelip. Dedim sana dedi. Benim de sen neymiş kıgandıdan deptime de gelin. Oh. Oh, Hazır oylasam bu Hazır mı? İşkili bir ee, şu. bir mı? Evet. Şu ikra sana dedim. David de. Muşlan da bir Bir yengilley de. Yengilley muşlan da. Şunu ona desem zaten turp oğlum. E, sen bu sualını bana koyuş için başka Bu kalan akı adlarının işe Üzen kokşak lütbulardan birini terbiyeler. Anın kendi bu sualını bana koysan olat iylig gapni o'ngladim eshimdan bir narsa kirib topinimdan chiqib ketgan o shu yerda dadamni o'ziga qaramay burilib chiqib ketdim shu burilib chiqib ketdi bu Qana br o'g'i acha opa oh bo' ishladi eno Apa degan uch kun o'tb keti to't kun o't ketdi bog'im kelib ketib bordi lekin qaraydiganga yuz yo'q opam bir kuni telefon qili ey bolam yo'qolb ketdingu kelmaysanu Dadan seni so'rayotdidedi degan dadam so'rdimi senidedi Varmaz bu şu yapmış olan kendi. Yani kanday balık var Yani kilif. Vay da da kanday yakışma. Oldurası yok kilif. Ne çıkın bol desin de kilimeyi de. Yani balalık kilif kısak. He balam. günü ben bu eğer gelip koydum sana. Dip yanı dedim. Benim değil. Köğül gəşliğinin yok kıl. Gəşliğinin yok Şu de, bir kettim dadamdan. Şu an Şu vaxtı da yaşayıp Keçirim çen kem kusak pezilet uh -uh. Şimdi bugün meyada de devletin ee, üzerimi yeniklep Ya hem de çoğu bu turmuşta biz yaşlıkta tenteklik kılıp, aldırak ee, kılıp, <laughs> hazır oylasak. Atallarını tüven mülçerlep kılıp, e, muşunda geple ağzımızdan çıkıp gidip kaldı ya. Lakin dadlarımız ken kutsak o kaçka. E, bunu kanda kıldık etse keçiriyi dedik ya. Lekin biz muş kardak, muş kölenge bizini azaplayık ya. E, biz beslişilgan nesle emez. Ya, ya. Dadı bile rekabetlişilgan, o beslişidgan şahs emez. Manda çetkanda biz işte et kısa, dadının zine böyle mansak bulur. Mengü dadı gitmeyiniz. Mane hazır oylan. Şunda mı? Adam şunda dedi. Hı. Üzen gokşaştın bir ne dedi? Ee. Tek üzen gokşaştın mı bir ne? Terbiyelenme